Mersin'de çeşitli suçlara karışan şahıslara yönelik operasyon başlatıldı. yirmi beş şahıs hakkında gözaltı kararı verilirken özel harekat polisleri adreslere tek tek girdi. Şüpheliler gözaltına alınırken bazı evlerin dışında güvenlik kameraları bulunması dikkat çekti. Mersin İl Emniyet ekipleri şehirde meydana gelen asayiş olaylarının önlenmesi, faillerinin yakalanması ve suç delillerinin ele geçirilmesine yönelik çalışma başlattı. Yapılan çalışmalar sonucunda kasten yaralama, yağma, genel güvenliğin tehlikeye sokulması, ateşli silahlar ve bıçaklarla diğer aletler hakkındaki kanuna muhalefet suçlarını organize olarak işleyen yirmi beş şüpheli tespit edildi. Bu sabah operasyon için düğmeye basan ekipler, özel harekat ve drone desteğiyle belirlenen yirmi beş adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Evlerin kapıları koçbaşlarıyla kırılarak açılırken operasyon bölgesinde yoğun güvenlik önlemi alındı. Kimin geldiğini görmek için bazı evlerin dışında güvenlik kameraları olduğu görülürken adreslerde çok sayıda silah da ele geçirildi. Ayrıca şahıslardan bazılarının geçtiğimiz günlerde adliye bahçesinde silahlı çatışmaya giren şüpheliler olduğu öğrenildi.